Gelebilir misiniz başkanım? Körfez Apartmanı. Ben kardeşim de burada.
Nereye şey nereye?
Yani binanın, bu binanın hemen e, arka tarafı.
Hangi bina? Bak itiraz yapacağım içeri çektiğim
Şey bina, bir gerekli yerlere biz şey yaptık.
tamam gelecekler. Daha değil.
Ya geldiler baktılar diyorlar ki girin. Çocuklar korkuyor girmeye. Bize de gelemiyorlar.
Abi şuraya. Zaten kesik. Binada da doğalgaz yok. İş yerinde doğalgaz yoktur. Doğalgaz hattı yoktur. Kendisinin beyanı, e, biz de beyana e, itibar ediyoruz. Ama ilerleyen aşamada bu teknik bir detayla ortaya çıkacak. Ama bir patlama var. Patlama bir gaz patlaması olduğu da daha yüksek ihtimal. Bir gaz patlaması. Diğer aklınıza herhangi bir e, konu e, gelmesin ama o da incelendiğinde söyleyebilirim. Herhangi bir saldırı var mı yok mu?
Yüksek ihtimalle tüp.
E, o da inceleniyor ama çok yüksek ihtimalle tüp olduğu da e, görülmektedir.
Teşekkürler Sayın Valim.
Allah razı olsun.